Şimdi Sayın Bakanım, buradaki teşvikleri anladığım kadarıyla takip etmek için e, ben hem bizi online olarak izleyen hem de şu an salonda bulunan yüzlerce genç arkadaşıma aslında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın sosyal medya hesabına, sonra yine KOSGEB Başkanımız da bizimle beraber, zannediyorum yarın bir onun e, konuşması olacak. Takip etmenizi tavsiye ediyorum.
Şimdi KOSGEB yeni bir adım atacak.
Öyle mi?
Evet, buradan ilk kez müjdesini vermiş olayım.
Ama ben şu an haber yazamadığım için <laughs> arkadaşlar <laughs> tamam.
Arkadaşlar yazar herhalde, ekip büyümüştür iki bin beşten bu yana.
Haber atlatmayalım. <laughs> Nedir?
Onlar hemen girerler habere.
Merak ettim.
Ee, yani benzetme kolay anlaşılsın diye söyleyeceğim bunu. Biraz onun da reklamı gibi olacak ama. <laughs> O Ses Türkiye seçmeleri gibi KOSGEB Türkiye'deki profesyonellerle birlikte şehir şehir gezecek ve girişimci seçmelerine başlayacak.
Allah. Çok güzel.
Anadolu'nun tüm şehirlerinden yeni girişimciler çıkması için sahada daha görünür olacak, daha aktif şekilde gençlerle, genç girişimcilerle, kadın girişimcilerle KOSGEB buluşacak.
Çok güzelmiş.
İlk kez açıklamış oldum. Serdar da bilmiyordu açıklayacağımı.
Çok teşekkür ederiz. Biz de onlarla beraber olmak için elimizden geleni yaparız. Şimdi Sayın Bakanım, önümüzde iki tane çok güzel örnek var. Bunlardan bir tanesi savunma sanayindeki şirketlerimiz. Gurur duyuyoruz onlarla. Ülkemizin ihracatında da çok önemli bir paya sahipler. Onları da yakından takip ediyoruz. Bir diğeri de TOGG. O da yine bir özel girişim. Ee, inanılmaz bir vizyon çerçevesinde bir araya geldiler. Siz de buraya bugün TOGG ile geldiniz. Sizi karşılarken gurur duyuyorum. Ee, o otomobili kullanan e, yöneticileri, liderleri görünce. Neler söylemek istersiniz? Çünkü buradaki iki tane güzel başarı hikayesi bizi izleyen genç arkadaşlarımıza ilham kaynağı oluyor ve beraberinde bazı fırsatları da getiriyor. Bir de sektörü de dönüştürüyor. Neler söylemek istersiniz?
Evet, gerçekten siz de ifade ettiniz. Türkiye savunma sanayinde bütün dünyanın dikkatle takip ettiği muazzam bir başarı hikayesi ortaya çıkardı. Biz işte yirmi yıl kadar önce savunma sanayindeki ürünlerinin, platformlarının, sistemlerinin yüzde seksenini yurt dışından ithal eden, hatta bazen parasıyla dahi ithal etme imkanı bulamayan bir ülkeyken şimdi bu oranı tersine çevirmiş, kullandığımız ürünlerin yüzde seksenini kendi imkanlarıyla geliştiren, üreten, rekabetçi şekilde dünyaya ihraç edebilen, neredeyse ihtiyaç duyduğu tüm kritik platformları kendi evlatlarının alın teriyle, akıl teriyle geliştirme, üretme imkanına sahip bir ülke olduk. Tabii bu kolay olmadı. Muazzam bir emekle, gayretle ve çok güçlü bir devlet iradesiyle oldu.
Evet.
Güçlü bir liderlik sayesinde oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu alanı gerçekten yirmi yıl boyunca en öncelikli alan olarak görmesi ve bu alanda iddiasını ve ısrarını e, uzun bir dönem boyunca sürdürmesi sayesinde mümkün oldu.
Ve bugün Türkiye işte havacılıkta aslında bir önceki yüzyılın e, üretici ülkelerinden biri değilken insansız hava araçlarında dünya lideri oldu. İşte Bayraktar T B ikiler, Akıncılar, Aksungurlar, Ankalar, Anka ikiler, Anka üçler, Bayraktar T B üçler, Kızıl Elmalar Türkiye'yi bu alanda liderliğe taşıdı. Havacılıkta sadece insansız hava araçlarında değil, işte Atak'la, Atak iki ile, Gökbey'le, Hürkuş'la, Hürjet'le ve nihayetinde Kaan'la gerçekten zirveye çıktı Türkiye. Şimdi bu dünyada ikinci bir örneğini bulmamız pek mümkün olmayan bir başarı hikayesi. Demek ki yapabiliyormuşuz. Bir kere bunu hem kendimize hem dünyaya ispat etmiş olduk. Özellikle paradigma değişimlerine odaklandığımızda, yani teknolojide kırılmanın yaşandığı, e, mevcutta önde olanların büyük ölçüde avantajlarını yitirecekleri ve yarışın adeta sıfırdan yeniden başlayacağı alanlara odaklandığımızda demek ki başkalarının önüne geçme imkanına sahipmişiz. Demek ki bizim evlatlarımızın, bu ülkenin çocuklarının başkalarından geri kalır hiçbir yanı yokmuş. Biz bu anlayışla sanayi ve teknoloji stratejimizde her zaman paradigma değişimlerini önceliklendirme e, yaklaşımına sahibiz. Aslında TOGG da bunun, sizin verdiğiniz diğer örnek olan TOGG da bunun bir başka örneği. Yani içten yanmalı araçların artık devrinin tamamlanmak üzere olduğu bir dönemde, uzatmaları oynadıkları bir dönemde yeni nesil elektrikli ve akıllı bir otomobille Türkiye'nin bu rekabete dahil oluyor olması bence çok değerli. Yani şöyle düşünelim, bazen bir şeylerin kıymetini anlamak için ya olmasaydı diye ben düşünürüm, ya TOGG olmasaydı, ya bu inisiyatif başlamamış, böyle bir proje ortaya çıkmamış, Türkiye halihazırda bir yerli markayla, bir milli markayla bu yarışa dahil olmamış olsaydı. Bütün bu büyük devrimi büyük bir endişeyle zannediyorum takip ediyor olacaktık. Çünkü Türkiye'de halihazırda iki milyon üç yüz bine yakın araç üretim kapasitesi var. Türkiye'de çok sayıda otomobil markası, global otomobil markası üretim yapıyorlar. Ama bunların neredeyse tamamı, üretilen araçların neredeyse tamamı aslında artık dönemi tamamlanmakta olan içten yanmalı araç teknolojisiyle üretilen araçlar. Peki bu markalar Türkiye'de yenilikçi teknoloji yatırımlarını yapabilirler mi? Elbette yapabilirler ama ne zaman? Bu teknoloji belki olgunlaşma evresine geldiğinde, ama bu alan, bu arada, bu sürede Türkiye muazzam bir rekabet kaybına uğrayabilir. Düşünün ki otuz milyardan, otuz milyar dolardan fazla yıllık ihracatımız olan bir sektörden bahsediyoruz. Düşünün ki bazı yıllarda bir milyon üç yüz bin lira gelen bir pazarı olan bir ülkeden bahsediyoruz Türkiye dediğimizde, e, otomobil pazarında. Dolayısıyla biz tümüyle ithalata mahkum olan, tümüyle yenilikçi teknolojileri ancak yurt dışından almak zorunda olan bir ülke olabilirdik eğer TOGG bu yola çıkmamış olsaydı. Dolayısıyla TOGG'un bu yola çıkmış olması, bugüne kadar gerçekleştirdikleri bence çok değerli. Ama her yerde uzunca bir zamandır her konuşmamda ifade ediyorum ki yüz basamaklı bir yolculuksa bu henüz, henüz ikinci, üçüncü, dördüncü basamağındayız. Yani evet, araç tasarımları yapıldı. Evet, fabrika kuruldu. Evet, üretim başladı. Evet, Türkiye pazarına çıktık. Evet, adım adım işte <clears throat> zannediyorum şu anda otuz bine yakın TOGG Türkiye'nin yollarında. Ama daha yapacak çok işimiz var. Hem teknoloji tarafında yapacak çok işimiz var. Batarya teknolojisinde güçlenmek durumundayız. Bataryayı, hücre, batarya hücrelerini Türkiye'de üretmek zorundayız.
Onu soracaktım Sayın Bakanım.
Akıllı araç teknolojilerinde, otonom araç teknolojilerinde iddia sahibi olmak zorundayız. Ve bunlar hemen bugünden yarına bir günde yapılabilecek işler değil. TOGG Ankara'da bir araştırma merkezi kurdu. Yarıya yakın savunma sanayinden olmak üzere iki yüzden fazla çok nitelikli mühendis bu araştırma merkezinde çalışıyor. Ve bu merkezin bütün hedefi TOGG'un bu teknoloji yarışında varlığını sürdürebilmesi. Çok rekabetçi bir alandan bahsediyoruz.
Evet.
Kocaman küresel markaların altmış yaşında, seksen yaşında, yüz yaşında dev markaların, her yıl milyonlarca araç satan markaların dahi zorlandığı bir rekabet alanından bahsediyoruz. Yani biz hiçbir zaman bu alanı böyle toz pembe görmedik. Ama TOGG'un başlı başına varlığının Türkiye için çok kıymetli olduğunu bilerek hareket ettik. Bundan sonra da hem TOGG'u hem benzer başarı hikayelerini ortaya çıkarmak için paradigma değişimlerini hedefleyen işler yapmaya devam edeceğiz. Bizler hem bireysel olarak hem de bulunduğumuz konumda, taşıdığımız sorumlulukta bu yerli markalarımızın yanında olmayı sürdüreceğiz. Bu anlayışla da TOGG kullanıyoruz. Ee, ben bireysel olarak da bir TOGG kullanıcısıyım.
En başından beri öyleydiniz.
Çok da, çok da keyifli. Elbette bir yeni üründen bahsediyoruz. Çok akıllı bir üründen bahsediyoruz. Oldukça dijital bir üründen bahsediyoruz. Dolayısıyla biraz dijital okur yazarlık da TOGG'u etkin şekilde kullanmak için önemli. Ben de açıkçası çok sık kendim e, araç kullanma imkanı bulamadığımdan güncellemeleri takip etmekte bazen zorlanıyorum. Ama sık sık güncelleme yapıyoruz ve her güncellemede TOGG'un hem e, daha akıllı hale geldiğini görüyorum. Malumunuz son güncellemede yüz, yüz tanımayı da getirdiler.
bir dört sıfır. Evet.
O çok işimizi çok kolaylaştırdı. Her seferinde şifre girme zorunluluğundan e, bizi kurtarmış oldu.
Doğru.
Çok da iyi çalışıyor yüz tanıması.
Çok iyi çalışıyor.
Ben açıkçası biraz şüpheliydim. Bu yüz tanıma işi e, yani çok etkin çalışmazsa araca binip böyle birkaç saniye kafamı çevirmek zorunda kalır mıyım diye bir endişem vardı. Hiç öyle değil. Daha yani araca biner binmez hemen e, bizi tanıyor ve bütün ayarlar e, bizim tanımladığımız şekilde hazır hale geliyor.
Benim kardeşim bana çok benziyor Sayın Bakanım. Şimdi o kullandı TOGG'u. Abi dedi ben girdim benim yüzümü <laughs> tanıdı dedi. Emin misin dedim. Beni mi trollüyor tam bilmiyorum ama onu bir kontrol edeceğim Sayın Bakanım. <laughs> Sosyal medyadan takip edenler varsa yani açıyor abi dedi hoş geldin Hakkı diyor falan dedi ama şimdi sözüne çok şey yapmam, bir kontrol edeceğim onu.